30 Ağustos Fenerbahçe Marina'dayız. Setur Fenerbahçe Marina. 30 Ağustos yarışının, Zafer Bayramı yarışının ikinci ayağı hazırlıkları devam etmekte. Büyük kaptan Bedri Kaptan burada. Erita'nın kaptanı. Denizin gülleri. Demin Travola atanı yakalayabilseydik iyiydi. Geliyor bir tane daha gerçi. Hangisini çekeyim? Mesa'yı mı çekeyim, arkadakini mi?
Ya olanlar ya bunlar.
Mesa değil, değil mi diyorsun? Arkadakini mi çekelim? Tur yazıyor. Yok, bu da hazırlık yapıyor. Onun arkasında var. Cenova'sı açık olan. Bak Cenova'yı açıyor. Açtı Cenova'yı. Mesa. 1969. Ne yelkendi kaptan onun adı?
Kevlar.
Kevlar. Kevlar yelken.
Bizimkiler buna bir dakron diyoruz biz bunlara.
Şu öndeki gibi.
Bizimki daha kalın. Ha, bunun gibi.
Kalın, biraz daha hantal oluyor.
Daha hantal, daha ağır. Ama biraz daha dayanıklı.
Daha sağlam.
Bunlar fazla şeye gelmez. Yani katlamaya gelmez, yıpranmaya gelmez. Hassas bir
Bak, tramolayı açan güzel yattı orada.
Şimdi bak
Sen daha tramolayı açıyor. Önümüzde hemen gördüğünüz gibi
şimdi.
rüzgarı doldurdu Cenova'ya. Tam dolmadı gerçi. Orada bir katlama oldu. Akkım. Akkim. Akkimya.
Artık biraz sponsor oldu. Herkes çalışıyor içeride.
Şimdi yatacak. Ne diyorsun? Neyin üstüne çıktı?
Rüzgar
Rüzgar üstüne çıktı ekibin çoğu.
Şu arkadakine bak ne güzel yapmış. Bak bak bak.
Hangisini diyorsun? Sahibinleri mi?
Arkasında, sahillerin arkasında.
Ha, geliyor bize doğru. Evet, güzel yatmış. Ama ona iskeleden yanaşan bir eker var. Kaldırdı tekneyi. Eker adamın seyrini bozdu.
Olmaz.
Tramolayı atamadılar. Ama bayağı yüksek direği değil mi? Onun önündeki bak güzel döndü.
Hepsi burada kapalı böyle yarış başlayana kadar hem bir antrenman oluyor hem donanma kontrol ediyorlar.
Antrenman yapıyor. Kontrol ediyorlar. Bu ekipler sabahın 8'inde marinadaydılar. 8'de başladı hazırlıklar. Logo. Yazılım firması. Start mı verecekler? Toplandı hepsi.
Hakem botu var bir tane. Bir tane şurada sarışın var. O ikisinin arasından geçerek start alıyorlar.
Tamam.
Burada neyse.
Ölçüyü onlar şeyle mi tutuyor? Fotoselli bir şeyle mi tutuyorlar?
Yo, hakem var botun içinde.
O yazıyor.
O düdük yapıyor. Eğer düdükten önce geçerse, çünkü şey yapıyor. Son 10 dakika, 5 dakika, 3 dakika, 1 dakika anonsları veriyor. Son 1 dakikadan sonra 60 saniyeye göre burada pozisyon. Ona göre gidecekmiş gibi, start alacakmış gibi yapıyorlar hesaplarını ama bazen tutmuyor hesap. Erken start alıyor, faux départ oluyor. O zaman tekrar dönüp bir daha start alması gerekiyor.
Ceza puanı yazmıyor.
Ceza. Zaten onun dönüp gelmesi bir ceza ona.
<laughs>
Alan. Efendim İlker'cim? Yok. Marinanın içine mi girmek istiyorsun? Ha, olabilir. Dönmen lazım bayağı. Yani geriye gelemezsin galiba.
Gördüğünüz yer
Yani orada yola çıkacaksın.
Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi Muhabbet.
Tekrar toprağa doğru gidip oradan dönüş yapman lazım. Evet.
Karşı taraf Moda.
Tamam.
Moda iskelesi.
Tamam canım. Hadi görüşürüz.
Denizin gülleri. Denizin beyaz gülleri. Çoğunun yelkeni beyaz çünkü.
Bak balon açtı hepsi, görüyor musun?
Cenova'yı balon yapıyorlar öyle mi?
Cenova'yı indiriyor, balon açıyor oraya.
Ha, Cenova'yı indirip balon açıyorlar. Bunu bu kadar hızlı nasıl yapıyorlar ya?
Abi o işte ekip işi yani. Bak bir tanesi açamadı, görüyor musun? Dolandı şeyi.
Kırmızının arkasındaki mi?
Daha sağda.
Sancağındaki.
Vapurun orada bak bir tane. Gördün mü?
He tamam gördüm.
O açamadığı zaman orada hız kaybediyor şimdi. Bayağı bir hız kaybediyor.
Şimdi açabildi.
Heh, doldu şimdi.
Evet. Katamaranları bu yarışlara almıyorlar değil mi?
Yok.
Onlar ayrı kategoride mi değerlendiriliyor?
Yani katamaran, gezi tipi katamaranlar burada daha çok. Yani yarış katamaranı yok. Çünkü onların çok olması lazım ki bir yarış organizasyonu yapılabilsin. Start aldı mı bunlar? Ben size alsaydık duyardık. Baba bastıklarına göre aldılar galiba.
Değil mi? Hepsi sanki aynı yöne startı almışlar gibi duruyor.
Evet, kupadan almışlar start.
Sevgili izleyiciler.
Telsizden anons yapılıyor çünkü.
Peki şimdi bu istikamette sence nereye gidiyorlardır?
İşte Bigavsin'e dönüp gidebilirler. Rotayı bilmiyorum şimdi. Rota genelde Bigavsin'e dönüp Bostancı'ya giderler. Orada Şamandıra vardır. O Şamandıra'yı dönüp ya burada finish verirler.
Ya da Kaşığa falan mı?
Muhtemelen burada verirler finish. Kıyıda veriyorlar ki görseli olsun diye.
Bostancı Şamandıra'dan dönmezlerse bu sefer Kaşık Adası'na ya da o adalara falan mı gidiyor?
Ya yani o belli kaşık olabilir, sivri olabilir. Bir tanesini dönüp oradan böyle geliyorlar diyor. Şamandıra oluyor orada.
Ama onlar start aldı anlaşılan. Hepsi
Almışlar evet. Telsiz alsaydık yani.
balonları falan doldurdu.
Ha, bir tane de orada şamandıra var. Muhtemelen iki şamandırası arası yaptılar.
Evet.
Telsizden çünkü anons geçiyorlar şeyi. Bak kaçırdık o çıkış anları şeydir böyle. Hepsi birden aynı anda bastı balonu. Hoş diye gittiler. Bak bunda problem çıktı.
Diskalifiye oldu.
Kırmızı halı aldı, görüyor musun?
Pembe.
Yani bu çok hafif böyle paraşüt kumaşı gibi bir şey.
Önde iki tane kırmızı.
Ayarlamak çok zor oluyor bunu. Bir de sağlam bir ekip lazım. Bak şu en baştakini görüyor musun? Ne güzel yaptı.
Evet. En sol iskeledeki.
Evet. Şimdi oradan dönerken hepsi şeyi indirecek balonları.
Gerçi oradakilerin
Cenova basıp gidecekler. Bak onu da seyredelim. O da güzel bir görüntü olur.
feribotun solunda iskelesinde kalanların hepsi güzel yatmış gibi duruyor aslında. Daha fazla zoom yapamıyoruz.